Merhaba değerli takipçilerim, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Kanalıma yeni gelen izleyicilerim de hoş geldi, sefalar getirdi. Bugün size çok güzel, dışı çıtır çıtır, ısırdığın zaman ağzında eriyen harika bir poğaça yapacağımızın yapımına geçelim. 150 gram tereyağım var. Tercihe göre isterseniz margarin de kullanabilirsiniz. 1 yemek kaşığı mayamız, 2 yemek kaşığı silme, 2 yemek kaşığı şekerimiz, 1 tatlı kaşığı tuzumuz, bir şişe de maden suyumuz var. Su kullanmayacağız, süt kullanmayacağız. Sadece maden suyu kullanacağız. Burada 6 su bardağı un ayarladım ben. Tahmini 5 su bardağı alıyor. Ben biraz fazla ayarladım. Bakalım ne kadar alacak. Ben onu videomda paylaşacağım siz değerli izleyenlerimle. Önce maden suyumuzu açıyoruz. Toz mayamızı, maden suyunun hepsini kullanmayacağım. Öncelikle yarısını kullanacağım. Bu kadar yeterli olacaktır. Unumuzun katılımına göre ilave ederiz sonra. Poğaça yapmanın püf noktalarıyla beraber anlatacağım değerli izleyenlerim. Poğaçanın kabarmasını istiyorsanız, lezzetli olmasını istiyorsanız tarifimi sonuna kadar izleyin lütfen. Öncelikle mayamızla sodamızı karıştırdık. Üzerini kapatıyoruz. 5 dakika aktifleşmesini bekliyoruz. Bunlar püf noktasıdır. Evet değerli takipçileri, gördüğünüz üzere mayamız aktifleşti. Poğaçalarımızın güzel kabarmasını istiyorsak arkadaşlar bu püf noktalara mutlaka dikkat edelim. 2 yemek kaşığı şekerimiz, 1 tatlı kaşığı tuzumuz var. Bir güzel karıştırıyoruz. Bir güzel karıştıralım.
150 gram tereyağımız var. Tereyağımız gördüğünüz üzere oda sıcaklığında, gayet yumuşak bir kıvamda. Olması gerektiği gibi. Önce bir kaşık yardımıyla arkadaşlar dağıtıyorum. Bismillahirrahmanirrahim deyip yoğurma işlemine geçiyorum arkadaşlar. Burada 6 su bardağı unum var. Kontrollü bir şekilde. Hamurumuz yumuşak bir hamur olacak. Ele yapışmayacak. Ele yapışmayan yumuşak bir hamur olması lazım. Kıvamını ben göstereceğim. Süt kullanmıyoruz. Sıvı yağımız da yok. Sadece 150 gram tereyağıyla, isterseniz margarin de kullanabilirsiniz. Tamamen tercihinize kalmış. Sadece 150 gram katı yağımızla evde olan malzemelerimizle bu poğaçamızı yapacağız. Biraz daha un istiyor. Değerli izleyenlerim, poğaçalarımızın daha güzel kabarmasını istiyorsak yoğurma işlemi esnasında ellerimizle böyle bastırarak değil de bu şekilde dıştan içe doğru vererek, bu şekilde dıştan içe doğru vererek bu şekilde yoğurduğumuz zaman poğaça hamurlarımızı daha güzel, daha iyi sonuç elde ederiz. Dıştan içe doğru yoğuralım bu şekilde. Ben bu şekilde arkadaşlar yaklaşık 5 dakika yoğurdum. Hamurumu toparladıktan sonra yaklaşık 5 dakika yoğurdum. Kıvamını göstereyim. Gayet kulak memesi kıvamında yumuşak bir hamur elde ettim. Maden suyuyla yoğurduğumuz için arkadaşlar dokusu bu şekilde. Hamurumuzun üzerini kapatıyoruz ve mayalanmasını bekliyoruz. Mayalanmaya bıraktığımız hamurumuza bakıyoruz. Gördüğünüz üzere mayaya gelmiş.
Mayaya gelen poğaça hamurumuzu eşit bezelere bölelim. Eşit bezelere böldüğümüz poğaça hamurlarımızı arkadaşlar masamızın üzerinde bu şekilde yuvarlayalım ve tepsimize yerleştirelim. Mandalina büyüklüğünde tuttuğumuz bezelerimizden toplam 16 tane poğaçamız oldu. Bu bezelerimizi arkadaşlar ellerimizle üzerlerine bastıralım. Gayet ekonomik bir tarif arkadaşlar. İçerisinde sıvı yağ yok, yumurta yok, süt yok. Sadece 150 gram katı yağ ile bir tepsi poğaça yapacağız. Bir tane yumurtamızın sarısı var üzerine sürmek için. Yumurta sarısını poğaçalarımızın üzerine sürdük ve bir çatal yardımıyla hafiften bastırarak artı şeklini veriyoruz. Bu poğaçalarımızı arkadaşlar hemen fırınımıza sürmeyeceğiz. 2 saat, en az 2 saat tepsi mayası vereceğiz. Bu şekilde olduğu zaman daha garanti sonuç alırız. Poğaçamız daha güzel kabarır. Eğer malzemelerinizin ziyan olmasını istemiyorsanız arkadaşlar, gerçekten mükemmel bir poğaça yapmak istiyorsanız bu püf noktalara çok dikkat etmeniz gerek.
Artı şeklini veriyoruz çatalla. Gayet ekonomik bir tarif. Duygu ablanızdan sizlere garanti bir tarif gönderiyorum. Mutlaka deneyin. Püf noktalara dikkat edersek istediğimiz sonucu alırız. Önceden hazırladığım üzerini kapatıyorum. Hava almayacak şekilde üzerini kapatalım. Üzerine de bezimi örtüyorum. 2 saat dinlenmeye bırakıyorum tepsi mayasına. Dinlendirdiğimiz poğaçalarımızın üzerini açtık. Üzeri için biraz susamım var. Biraz susam gezdireceğim. Kenarlarındaki boş yerleri arkadaşlar bırakmaya çalışıyorum. İsteğe göre isterseniz üzerine de serpebilirsiniz. 180 derecelik fırınımı çalıştırdım arkadaşlar. Fırınım ısınıyor. Susamlarımızı serpip hemen fırınıma göndereceğim. Çayımızı da demledik. İnşallah çayımız demlenene kadar çayımızı da bıraktık. Poğaçamız da pişmiş olacak. Fırınımıza gönderelim. Değerli takipçilerim, poğaçamız 180 derece önceden ısıttığımız fırınımızda pişti ve çıkarttık. Gördüğünüz üzere çok da güzel kabardılar. Altları da çok güzel pişti. Dokusunu göstermek istiyorum size. Yumuşacık. Sadece 150 gram tereyağıyla ya da katı yağıyla, margarinle de yapabilirsiniz. 150 gram katı yağımız var içinde. Ne yumurta, ne süt, ne sıvı yağ. İçi boş poğaçalarımızın arkadaşlar mis gibi tereyağı kokuyor. Duygu ablanızdan sizlere ekonomik bir tarif arkadaşlar. Mutlaka deneyin. Yapan arkadaşlarıma afiyet olsun diyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.